Kolay gelsin teyzeler.
Sağ ol.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsunuz siz şimdi ya böyle? Gayrı, gayrı bu teyzelerimin yaşını aşmış gibi geliyor bu iş ama gene de yapıyorlar bak maşallah.
Bırakmıyorlar bizi, bırakmıyor. Ben gitmiyorum da şu yorgancı akrabam olur da onun için geldim. Yoksa gitmem.
Kim derler Allah sana?
Tamam.
Şöyle bir bak bize, bir görsünler seni. Kim derler köyde size?
Bekçi Ahmet'in gelini Visal'ın hanımı.
İsmini de söyle bize.
Arife Yılmaz.
Arif abla yaş kaç?
altmış beş, altmış, yetmiş, altmış yedi.
altmış yedi yaşındasın.
Ayakta yetmiş diyor.
<laughs>
Yok yok onun mahsus.
Kamerada küçülünür canım.
Mas yok yok küçük ne diyor lan.
<laughs> Mahsus dedin değil mi?
Aynı yaşım yaş.
Ee,
Allah şükür. Çok şükür.
kaç yaşında öğrendin hala sen bu işi?
Ben şu belli etti bana.
Kim öğretti?
Bu bu.
Dur hocana da sorak.
Zaten ya.
Hacı anne kolay gelsin.
Sağ olasın Mahmut.
Senin yaş kaç hacı anne?
Benim yaşı seksen.
seksen var mısın hacı anne?
Ne bileyim ana hasibim şimdi yaşımı hesaplıyorlar, yetmiş sekiz çıkıyor. Doğum, doğum şeyimde de, ka- kağıtta de seksen çıkıyor, seksen iki çıkıyor. Yüzü büyük yazdırmışsın.
Hmm.
Doğmadan yazılmaz anne. Doğmadan mı yazılır? Büyük nasıl yazılacak? Daha yazılır.
Sonradan <laughs> ama eskiden kimlik toplu çıkarmış ya.
Bak hele eskiden ya, eskiden ya gelin giderken ya okula giderken.
Yok, bir tecik bir evin bir çocuğuymuş.
Öyle mi?
Başka yok.
He.
İkiden üçten olsa ha neyse.
Şimdi komşuya yorgan sırmaya geldiniz değil mi siz yardıma?
He.
He.
Ben yorgan sırmayı bilmezdim. Benim yorganı sırıyor bu. İlle gel otur sırı, ille gel otur sırı. Ben kötü sırım diye oturmadım. Onun arkasına ben harfi ebenin yorganını sırıdı bu. Oturma dedi, kötü sırın dedi. Ben de inadına oturdum sırıdım. Gayrı ondan sonra bu nereye gittiyse gittik sırıdık.
Komşusunuz değil mi?
Komşuyu.
Komşu, camın, camının bu yanda bunlar, camının öte yanda benim.
Yakın komşu.
He.
Aralarında cami var.
He.
Bedriye'nin çok değerli komşuluğu var.
Arada bazen olur canım anlaşamadığınız yerler hiç mi yok?
Yok canım yok.
Yok mu?
Hayır. Düğümledik işte.
Eskiden daha çok yaparlardı değil mi böyle düğünlerde e,
He.
İncik.
gelin giden kızlara?
İncik yapan yok öyle.
Yok değil mi şimdi?
Yok yok.
Şimdi hazır diyorlar, şey diyorlar.
Yok sevmiyorlar.
Bundan da sağlıklısı yokmuş. O elyaf yorgan, yas bir şeyler yastıklarıyla şey diyor diyor. Yüz felci diyor diyor.
Abla seni tanımadık ya. Arkada duruyorsun ya. <laughs>
Bu da Mehmet Efendi'nin baldızı.
Sen kimsin?
Dedim.
Ben Hacı annenin kızıyım, Seyfali'nin kızıyım.
He.
Yavuz Özkara'nın eşiyim, Şamil'im.
İs- İsmini de söyle.
Bu köy. Nurdan Özkara.
Evet.
Bu köyün kızı, bu köyün geliniyim.
Ee, aynı köyün hem kızı hem gelin.
Aynı köyün hem kızı hem geliniyim.
Telefon.
Sen biliyorsun maşallah bak yorgan sırmayı.
Annem onu, annem belletti bana.
Yenge. Buradan geç.
Kes, kes.
Yok, makas nerede Fatma?
Niye?
Hacı annem böyle ortasını yaptı.
Benim okul
Ee,
He, Hacı annem ortasını biz de kenarlarını.
Siz de kenarını dolanıyorsunuz değil mi?
Esas yapmayacaktı, sırmayacaktı, döşeyecekti de.
Hmm.
Nazımızdan geçemedi, yap.
makas nerede kız?
Makas nerede?
Şu makası bir.
İyi hadi size kolay gelsin o zaman.
Sağ ol, Allah razı olsun. Senin dışın rast gelsin.
Şamil'de altmış beş yaş üstü yorgan sırma dedi.